Selamlar gençler, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan Hocanız. Bu videomuzda sizlerle on birinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Milli Eğitim'in paylaştığı örnek yazılı sorularını çözeceğiz bu videomuzda. Bu videonun hemen arkasında da kendi hazırladığım sınavınızda birebir çıkma potansiyeli çok yüksek olan bir yazılı paylaşacağım. Onu da mutlaka takip edip izleyin gençler. Emin olun pişman olmayacaksınız. Sınavlarınız çok yüksek gelecektir. Tabii takip etmek için de kanala hemen şimdi aşağıdan abone olun ki gelecek videoları kaçırmayın. Milli Eğitim'in paylaştığı bu sorular çok önemli çünkü genelde öğretmenleriniz bunlara benzer, paralel, genelde küçük şeyler değiştirerek sorabilirler. Hatta bazıları direkt aynı soruyu alıp da sorabiliyor. O yüzden bu sorular da önemli. Mutlaka sonuna kadar izleyip hepsini çözmüş olduğunuzdan emin olun gençler. Bu videoya destek olmak için, bana destek olmak için videoya lütfen like atmayı unutmayın. Bakın izleyip geçiyorsunuz. İzleyip geçerken minnak bir like butonuna basacaksınız sadece. Tek yapmanız gereken bu. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet gençler, on birinci sınıf birinci sınavınız, yani birinci dönem birinci yazılı sorularınız Milli Eğitim'in soruları. Burada Milli Eğitim burada sadece yazılı sorularınızı veriyor ama ben gelecek videoda, kendi hazırladığım videoda hem yazılı hem dinleme hem de konuşma sorularının hepsini bir arada tek bir videoda vereceğim. Mutlaka onu izliyorsunuz, takipte kalıyorsunuz. Birinci sorumuz: read the text, look at the visuals and write down the suitable jobs for Paul, Helen and Mark. Evet, burada bir ne var arkadaşlar? Okuma var. Aşağıda da bir görsel var. Bunu okuyorsunuz. Görsele göre Paul, Helen ve Mark için uygun meslekleri seçeceksiniz. Hemen bakalım. Paul, Helen and Mark are looking for jobs that fit their schedules and skills. Paul, Helen ve Mark kendi programlarına ve yeteneklerine uygun işler arıyorlarmış. Paul is a university student who has taken a year off to earn money for his dream journey. Paul hayalindeki seyahati gerçekleştirmek için, para kazanmak için bir yıl ne yapmış? Boşta kalmış. He is good at social interaction and knows German, French and Italian. Sosyal ilişkilerde iyiymiş ve Almanca, Fransızca ve İtalyanca biliyormuş. He wants to apply for a full-time position where he can use his computer and communication skills. Bilgisayar ve iletişim yetenekleri kullanabileceği full-time, tam zamanlı bir iş arıyormuş arkadaşlar. Helen is studying so she can work part-time in the mornings. Helen hala okuyormuş arkadaşlar. O yüzden de sabahları part-time çalışacak bir iş arıyormuş. She is interested in a job where she can apply that she learned about illnesses and treatments during her internship at Blue Hospital. Blue Hastanesi'nde stajyerliği sırasında öğrendiği hastalıklar ve tedavilerle alakalı bir iş arıyormuş. Mark wants to work in the afternoons. Mark ise öğleden sonra çalışmak istiyormuş. As he looks after his little cousin in the mornings. Çünkü sabahları küçük kuzenine bakıyormuş. He is skilled in customer relations and has proven communication abilities.
Müşteri ilişkilerinde yetenekliymiş ve iletişim yeteneklerinde de kendini kanıtlamış. He is seeking a job where he can utilize all of his skills. Bütün bu yeteneklerini kullanabileceği bir iş arıyormuş arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda birinci işimiz neymiş? Health Assistant. Sağlık asistanı bir sekiz ile öğle bire kadarmış. Bu kimin için uygun arkadaşlar? Bakın, sağlık sektöründe çalışacak olan kimdi? Helen'di, değil mi? Çünkü zaten tıp okuyordu. Daha önceden Illnesses and Treatments, bak bunu daha önceden stajda yapmıştı. Artı bir de part-time sabah çalışabilirdi. Bu da tam onun için uygun mu? Saatleri uygun. E, sağlık asistanı, o zaman buraya ben Helen yazacağım birincisine, değil mi? Bu bir kişi Helen olacakmış. H yazsam yeterli herhalde. Sizler kendiniz yazarken tabii tamamen yazabilirsiniz. Hatta alt tarafa aşağıya gelip şuraya Health Assistant eşittir Helen yazabilirsiniz. Human Resource Assistant demiş. İnsan kaynakları asistanı demiş arkadaşlar. İnsan kaynakları ne arıyormuş? Bakın, dokuz ile iki arasındaymış. Bu da part time sayılabilir. Bilgisayarda ofiste iyi olması gerekiyormuş ofis kullanımında ve daha önce de insan kaynaklarında ne olması gerekiyormuş? Tecrübesi olması gerekiyormuş. Bu kime uyuyor arkadaşlar? Bu kimseye uymuyor. Aslında bu Mark için uyuyor ama Mark öğleden sonraları çalışabilirdi. Sabah çalışamazdı. O yüzden ben bunu hiç kimse uymaz diyorum. Çünkü Paul da tam zamanlı iş istiyordu. E, o da olmuyor. Üçüncüsü receptionist, resepsiyonist. Sabah on ile altı arası. Bakın, tam zamanlı, Paul için uyuyor. Greet people and answer phone calls. İnsanları selamlayacak ve telefonlara cevap verecekmiş. Handle incoming and outgoing mails. Gelen giden maillerle ilgilenecekmiş. Aranan özellikler ise Proficiency in Office Software. Yine e, Microsoft Office'i kullanabilmesinde iyi olacakmış. Proficiency in Different Language. Farklı dilleri kullanabilecekmiş arkadaşlar. Bu da kim için önemliydi? Paul için. Çünkü Paul bakın Almanca, Fransızca ve İtalyanca konuşabiliyordu. Tam zamanlı iş arıyordu. Paul'a uygun bir meslek. O yüzden receptionist Paul oluyor. P yazıyorum ben buraya. Daha sonra Project Administrator var. Bu da sabah dokuz ile akşam beş arası, yine tam zamanlı olacak. Helen için de Mark için de uymuyor, değil mi? İkisi de. Çünkü ikisi de part time çalışacaktı. Biri sabah, biri öğleden sonraydı. Paul için uygun olabilir ama Paul da genelde bilgisayar yeteneklerini kullanabileceği bir iş arıyordu ve iletişim yeteneklerini kullanacağı bir iş arıyordu gençler. Burada Plan and Coordinate Projects, burada proje planlaması ve koordinesi. Aranan özelliklerde işte liderlik özelliği, Experience Supporting Project Teams, proje takımlarını desteklemesinde tecrübe olması gerekiyordu. Bu hiçbirine uymuyor o yüzden. Ve son olarak Sales Representative var arkadaşlar. Satış danışmanı. Bu da öğleden sonra bir ile beş arasındaymış. Bu kimin için uyuyor? Zaten saatlerden direkt çıkarabiliyoruz. Mark için uyuyordu. Mark çünkü ne diyordu? Öğleden sonraları çalışmak istiyordu. Part time. O yüzden ona uyuyor arkadaşlar. Mark için uyuyordu. Sonuncusunda da ben Mark yazıyorum arkadaşlar. M yazdım. Sizler görün. Yani birincisi Helen, üçüncüsü Receptionist Paul olacak. Sales Representative de Mark olması gerekiyor. Böylelikle birinci soruyu hallediyoruz. İkinci sorumuza geldik. Bir reading parçası. Read the text and answer the question. Parça okuyup soruları cevaplayacağız. Lucy is a young entrepreneur who cares about the environment and has received several awards for her innovative ideas.
Lucy genç bir girişimciymiş ve çevreye çok önemsiyormuş arkadaşlar ve bu konuda da birçok yenilikçi fikirlerinden dolayı birçok ödül almış. After studying environmental science, çevre bilimi okuduktan sonra she founded EcoLucy, a startup that produces eco-friendly products from recycled materials. Çevre bilimi okuduktan sonra EcoLucy adında bir startup başlatmış ve bu ne yapıyormuş? Çevre dostu dönüştürülebilir materyalleri üretiyormuş. Lucy also actively supports small businesses by sourcing for them. Lucy aynı zamanda küçük iş yerlerinde onlara kaynak sağlayarak destekliyormuş. Through her works, she encourages people to support sustainability and think positively about the future. İnsanların devamlılığını ve insanların gelecek hakkında pozitif düşünmelerini ne yapıyormuş? Cesaretlendiriyormuş arkadaşlar. Birinci sorumuz, what is the name of Lucy's startup? Lucy'nin startup'ının adı nedir? Neydi arkadaşlar? Bakın şurada yazıyordu. Eco Lucy'ydi. E hemen buraya Eco Lucy diye yazıyorum. Direkt Eco Lucy yazmanız yeterli olacaktır. İkinci sorumuz, how has Lucy inspired others? Lucy başkalarına nasıl ilham oldu diyor. Bunu da bakın arkadaşlar şu son cümlede söylüyor. Through her works, çalışmalarıyla insanları ne yapmıştı? Cesaretlendirmişti. Yani ben buraya ne yazacağım? Through her works diye yazmam yeterli olacaktır. Üçüncüsü de why is Lucy's work important for the environment? Lucy'nin işleri, çalışmaları çevre için neden önemlidir diyor. Neden önemliydi? Çünkü arkadaşlar ne üretiyordu? Produces eco-friendly products from recycled materials. Çünkü çevre dostu ürünler üretiyordu. Ne diyeceğiz o zaman? Because they produce eco-friendly products. Bu kadar yazmanız sizin için yeterli olacaktır. Böylelikle üçüncü soruyu, yani ikinci soruyu da tamamlamış oluyoruz. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Imagine you are applying for a job as a chef at a well-known restaurant. Bilinen bir restoranda, iyi bilinen bir restoranda bir şef olarak bir iş başvurusu yaptığını hayal et diyor. Complete the C V below with a suitable information. Aşağıdaki diyor C V'yi buna göre doldur demiş. Şimdi C V'de arkadaşlar şunu biliyorsunuz değil mi? Name zaten örneğin işte Sercan Y. Name'e yazdınız bunu. Daha sonra e-mail, e-mail adresinizi veriyorsunuz. Buraya yazacaksınız. Telefon numarasını buraya yazıyorsunuz. Bir de profile var. Profile dediği sizi şöyle genel olarak özetleyen bir şey. Birkaç cümle de olabilir. İyi bir şekilde yazarsanız bir tane cümle de olabilir. Ben burada yazdım. A highly skilled and passionate chef with over ten years of experience in creating culinary masterpieces demişim arkadaşlar. Çok yetenekli ve tutkulu, on yıl tecrübesi olan Bir işte şef diye yazdım burada. Daha sonra education, eğitim kısmı. Nerede eğitim aldın? İşte Professional Culinary Art Program, Le Cordon Bleu, Paris. İşte hangi tarihlerde? iki bin on iki iki bin on dört arasında bu eğitimi aldım. Daha sonra experience, tecrübe. Hangi tecrübelerim var? İşte on yıl tecrübem vardı. Nedir bunlar? Örneğin işte head chef, baş şef olarak Le Bellevue New York iki bin on dokuzdan ve günümüze kadar hala orada çalışıyorum. Buna birkaç tane daha ekleyebilirsiniz ama bir tane eklemeniz sizin için yeterli olacaktır. Develop seasonal menus incorporating farm to table ingredients, managed a team of twelve kitchen staff, ensuring high standards of food preparation and safety. Skills, yetenekler kısmına işte nelerde yeteneklisin? Menu creation and development, menü yaratmakta ve geliştirmekte. Expertise in French and Mediterranean cuisines, Fransız ve Akdeniz mutfağında tecrübeli. Food presentation and plating, yemek sunumu ve tabaklama. Kitchen staff management, aynı zamanda mutfak personeli yönetiminde neymiş? Yetenekliymiş. Hobbies dediği ne hobilerin varsa onları yazıyorsun. Traveling to discover a new culinary tradition, experimenting with fusion recipes, attending food and wine festivals diye yazdık. Reference, burada da referanslar, işte kimi referans gösteriyorsun daha önceden çalıştığın yerlerde falan. Buna genelde available upon request diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani istenince e, sağlanacaktır anlamında söyleyebilirsiniz. Böylelikle bir C V doldurabilirsiniz. Kitabınızda C V çalışmaları var. Zor bir soru bu bence. Hani C V hazırlamak öyle kolay bir şey değil. E, eminim sizler derslerde belki yapmışsınızdır C V hazırlamayı ama bu tarz bir şey hazırlarsanız valla bence harika olur. Umarım tam olarak böyle bir şey çıkmaz. Buna benzer şeyler çıkar diye düşünüyorum. Ben kendi hazırladığımda yine C V ile alakalı çok daha kolay bir soru sordum. Eminim öğretmenleriniz de o tarz bir soru soracaktır. Dördüncü sorumuz. Read the text about Tom and his grandmother. Correct the mistakes and rewrite the statements. Tom ve büyük annesi hakkındaki parçayı okuyun, yanlışları düzeltin ve cümleleri tekrardan yazın demiş arkadaşlar. When I visited my grandparents last summer, geçen yaz büyük annem, büyük ailemi ziyaret ettiğimde my grandmother shared her childhood memories. Büyük annem çocukluk anılarını paylaştı. She talked about how she could ride her bike for hours around their neighborhood. Mahallesinde saatlerce bisiklete nasıl bindiğini anlattı. Now it's hard for me to ride a bike for a long time because my busy schedule leaves me a little free time. Şimdi diyor bisiklete uzun süre binmek benim için çok zor çünkü yoğun programdan dolayı çok az bir zamanım kalıyor. She also told me she used to wake up early to take care of the animals and help her parents with chores on the farm. Erkenden kalkıp hayvanlarla ilgilendiğini ve çiftlik işlerinde ailesine yardım ettiğini söylüyor. Unlike my grandmother, büyükannemin tersine I spend most of my time on schoolwork and part-time jobs. Ben diyor çoğu zamanımı okul işlerinde ve part-time işlerde harcıyorum. Which means I have to stay indoors more. Bu da iç mekanlarda daha çok kalmak zorunda olduğum anlamına geliyor.
Listening to her stories made me realize how much things have changed over the years. Onu dinlemek diyor, onun hikayelerini dinlemek yıllar boyunca bir şeylerin ne kadar değiştiğini fark etmeme sebep oldu demiş. A'da ne diyor? Tom's grandmother couldn't ride a bike in her childhood. Tom'un büyük annesi çocukluğunda bisiklete binemezdi diyor. Tam tersi saatlerce binermiş değil mi? Burada söylüyordu. O zaman ne diyoruz bakın arkadaşlar. Bunu siz tabi yeniden yazın ama ben yeniden yazmakla vakit harcamayayım. Tom's grandmother could ride a bike in her childhood olacak. Yani şu couldn'ın üstünü çiziyoruz. Buraya ne yazıyoruz? Could yazıyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yazmıyoruz. Şu could'u yazıyoruz. Couldn'ın pozitif halini yazıyoruz yani. B'ye baktığımızda Tom can easily go biking for hours in his free time. Tom diyor boş zamanda kolay bir şekilde bisiklete binmeye gidebilir saatlerce. Bu doğru mu? Bu da yanlış. Çünkü çok az bir zamanı vardı değil mi? O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Bu sefer de bunu olumsuz yapıyoruz. Tom can't easily go biking for hours in his free time. Yani kısa yoldan bunu can't yaparak ne yapabilirsiniz? Hemen halletmiş olursunuz arkadaşlar. Ben buraya şöyle yazayım. Can'i can't yapacaksınız. Siz tabi cümleyi yeniden hepsini yazın lütfen. C'de Tom's responsibilities are similar to those of his grandmother in the past. Tom'un sorumlulukları geçmişte büyük annesinin sorumluluklarıyla benzerdir diyor arkadaşlar. Benzer mi? Hayır. Tam tersi, hiç benzemiyor. Bu sefer de ne diyeceğiz? Farklı diyeceğiz. O yüzden ne diyoruz? Burada similar benzer demek arkadaşlar. Bunun üzerini çiziyoruz. Buraya farklı yazıyoruz. Yani different yazmamız gerekiyor. Different, ben burada uzun uzun biraz zor oluyor. Different. Diff yazayım yeter herhalde. Sizler farklı different yazarsınız. Yeniden yazacak olursanız Tom's responsibilities are different to those of his grandmother in the past diyeceksiniz. D'de de Tom's grandmother spent most of her time indoors when she was a child demiş arkadaşlar. Tom'un büyük annesi çocukken bütün ya çoğu zamanını içeride geçiriyormuş. Bu da yanlış, tam tersi Tom'un büyük annesi dışarıda geçiriyordu değil mi? O yüzden ben ne yapacağım bu sefer de? Yanlış olan kısım şu indoors kısmı. Indoors'un üzerini çiziyorum. Buraya outdoors yazıyorum. Outdoors olması gerekiyor gençler. Outdoors yazamadım. Birbirine karışıyor hep. Şöyle out yazayım. Siz doors'u da e, devamını ekleyin lütfen. Yani yeniden yazacak olursanız da Tom's grandmother spent most of her time outdoors when she was a child diyeceksiniz. Böylelikle dördüncü soruyu da çok rahat bir şekilde halledeceksiniz. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Complete the statements according to the text. Parçaya göre buradaki durumları tamamlayın demiş arkadaşlar. Barbara and Angela are besties. Barbara ve Angela en iyi arkadaşlarmış. But they have different hobbies. Ama farklı hobileri varmış. Barbara is keen on collecting stamps. Barbara pul toplamaya düşkünmüş. Pul topluyormuş.
She finds it fascinating to learn about different cultures through the stamps she collects. Topladığı pullar sayesinde farklı kültürleri öğrenmeyi büyüleyici buluyormuş. All the stamps have a story. Bütün pulların bir hikayesi varmış. And Barbara enjoys researching the history behind them. Ve Barbara da bunların arkasındaki hikayeyi, tarihi araştırmayı seviyormuş. Angela on the other hand, öte yandan Angela loves writing computer programs. Bilgisayar programları yazmayı seviyormuş arkadaşlar. She enjoys solving complex problems, creating softwares that simplifies everyday tasks. Karışık problemleri çözmeyi, günlük işleri kolaylaştıran yazılımlar yazmayı seviyormuş. To Angela, Angela'ya göre programming is not just a fun activity but a means to challenge her mind and enhance her logical thinking skills. Programlama sadece eğlenceli bir aktivite değil, aynı zamanda onun mantıksal düşünme yeteneklerini geliştiren ve beynini zorlama anlamına geliyormuş arkadaşlar. Şimdi buna göre Barbara is passionate about blah blah. Barbara nokta noktaya düşkündür. Neye düşkündü arkadaşlar? Collecting stamps, değil mi? Hemen birinci boşluğumuza collecting stamps dedik. Daha devamında da because, çünkü she blah blah. Neden buna düşkünmüş arkadaşlar? Çünkü bakın onu da şurada söylüyor. She finds it fascinating to learn about different cultures through the stamps she collects. Hemen burada bu cümlenin aynısını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Tabii ben burada yazmayayım, isterseniz hemen copy paste yapayım. Biraz uzun olacak çünkü. She vardı zaten, hemen şu devamını alıp şurayı şöyle şuraya kopyalayalım. Tabii sizler kopyalamayacaksınız. Yazılıda böyle bir şey çıkarsa bunu yazacaksınız. İkincisinde ise Angela is interested in blah blah. Angela nokta noktaya ilgiliymiş. Ne ilgiliydi? Bakın şurada söylüyordu. Writing computer programs. Hemen writing computer programs diyorum gençler. Çünkü because she blah blah. Neden peki? Bakın onu da şurada söylüyordu devamında. Because she enjoys solving complex problems and creating software that simplifies everyday tasks olacak arkadaşlar. Yine uzun bir cümle. O yüzden ne yapacağım? Yine copy paste yapacağım. Yani sizler ne yapacaksınız? Because she enjoys diye söyleyip devamında şöyle devamını yazacaksınız gençler. Böylelikle beşinci sorumuzu da rahatlıkla halletmiş olacaksınız. Altıncı sorumuza geldik. Look at the visuals below. Aşağıdaki görsellere bakın and write down a paragraph including at least five sentences about Kate's interests and abilities. Ve en az beş cümle içerecek şekilde Kate'in ilgi alanları ve yeteneklerini yazın demiş. You may use the phrases in the box. Bu kutudaki phrase'leri, kalıpları da kullanabilirsiniz demiş. İşte what she likes most is that. En çok işte şunu seviyor. She is ya da she is not really into. İşte şunu seviyor ya da şunu sevmiyor. Şuna katlanamıyor, dayanamıyor. İşte şunda yetenekli veya yetenekli değil diye söyleyeceğiz. Tabi burada sevdiği ve yetenekli olduğu şeylerde tik var.
Sevmediği, yetenekli olmadığı, yapamadığı şeylerde de çarpı var görüyorsunuz. Burada da söylemiş zaten, bunların açıklamasını vermiş. Buna göre gelin birlikte yapalım arkadaşlar. En az beş cümlelik bir paragraf yazacağız. Sizler de benimle yazabilirsiniz. Şöyle diyelim. Kate likes fishing. Balık tutmayı seviyor. But she loves taking photos the most. Ama en çok fotoğraf çekmeyi seviyormuş. Bir de sevmediği şeyleri söyleyelim. She dislikes playing basketball. Değil mi? Basketbol oynamayı sevmiyormuş. Hemen buraya basketbol yazdım. And işte başka şeyler de söyleyebilirsiniz. Playing violin diyebilirsiniz ya da drawing pictures, bunları da ekleyebilirsiniz arkasına. Biz devam edelim. İkinci cümlemizi de yazdık. She, bu sefer de neyle ilgilendiğini söyleyelim. She is into, neyle ilgilendiğini she is into diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Watching plays at theater. Tiyatroda işte oyun izlemeyi seviyor. Bir de neye ilgi duymadığını söyleyelim. She isn't into drawing pictures diyelim. Drawing pictures. Ne güzel gidiyoruz. Şimdi neyden nefret ediyor? En sevmediği şey ne? Bir de onu söyleyelim. She can't stand cooking. Yemek pişirmeye dayanamıyor, katlanamıyor, sevmiyor. Yetenekli olduğu bir şey söyleyelim. She is gifted in, neyde yetenekli olsun mesela? Satranç oynamada yetenekli olsun. Playing chess. Bir de kötü bir şey olsun. She is bad at, kötü anlamında bad at kullanabilirsiniz ya da she is not gifted in de diyebilirsiniz arkadaşlar. She is bad at playing violin diyelim. Böylelikle bayağı beşten fazla da olmuştur herhalde. Paragrafımızı yazdık ve bütün sorularımızı halletmiş olduk. Evet gençler, böylelikle Milli Eğitim'in paylaştığı örnek yazılı sorularını çözmüş olduk. Umarım sizler de benimle beraber çözmüş, hepsini yapabilmişsinizdir. Dediğim gibi bunların yanında kendi hazırladığım yine yazılı videosunu da sizlerle paylaşacağım. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Aa, bu arada unutmadan sadece İngilizce yazılılar değil, aynı zamanda kanalımda matematik yazılıları da olacak. O yüzden lütfen kanala abone olup gelecek videoları kaçırmayın. Ayrıca destek olmak için unuttuysanız eğer videoya like atmayı da hemen şimdi halledebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.